Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konumuz yine bir motor. Bu seferki motorlarımız 125 cc olan gruptan. Kuba'nın Chia modeli 125 cc. Arkadaşımız bunu bir iki ay önce almıştı. Şu anda tanıtmak, videosunu çekmek şu anda nasip oldu. Direkt tasarımla başlayalım. Bir önceki tanıtmış olduğumuz Max Pro ile hemen hemen aynı, ancak o su soğutmalı, bu hava soğutmalı bir model olmakla beraber tabi malzeme kalitesi biraz daha bunda düşük olduğu hissiyatına kapıldık. Dış tasarımıyla direkt başlayalım. Skuterımızın süngeri güzel, oturma alanı geniş, ferah.
Şeyle birebir aynı herhalde, onu ekleyelim isterseniz. Aurora Max Pro ile.
Aynen, tasarımı hemen hemen aynı. Birebir aynı diyemem çünkü şuralardaki çıkıntılarda falan farklar var. Göstergelerde farklar var. Onun göstergesi daha güzelken ve LED ekranken bundaki göstergeler daha dijital kaçıyor. Kombine fren sistemi var. Ondan ötürü ön arka disk fren. Tabi şunu direkt aklıma gelmişken göstereyim, bir yaklaşırsak ekranda kadranları da göstermiş oluruz. Şurada bir ABS işareti <laughs> yanıyor ilk çalıştırdığında ama motorda ABS bulunmuyor. Tekrar çalıştır gösterelim. Gördüğünüz üzere ABS amblemi var, sembolü var ama motorda ABS bulunmamakta. Kombine fren sistemi bulunmakta. Ön arka bütün far grupları LED. Ondan dolayı da çok güzel yanıyor. Farları da bir gösterelim. Sırayla öyle gideriz. Dörtlü flaşörü bulunmakta.
Kısa.
Bu uzun kısa selektörü. Bu uzunu, bu kısası. Şu dörtlü flaşörü. Dörtlü flaşörleri göstererek bir LED takımının nasıl olduğunu, yani gündüz görünüyor ama yani gece görüntüsü gerçekten çok güzel. Bütün far grupları LED. Yani farları benim hoşuma gitti. Max Pro'dan bir tık daha güzel gibi geldi bana farları.
Max Pro'nun arka çift ışık olduğu için Max Pro'nun arkası bunun ön far grupları hoşuma gitti benim de.
Hı.
Bunun ön daha güzel. Max Pro'nun arkası X-Max gibi çift ışık grubu yapmışlar.
Aynen yani benim he.
Ayrık yani araç gibi.
Ya bunun özellikle benim dörtlü flaşörü çok hoşuma gitti. Yani ne bileyim Peugeot'daki yeni Çizgiler var ya, 3 çizgi olarak
Evet, bu çok güzel.
Evet.
alıyor far grubunu. Bunda da <laughs> ona andırmışlar mı artık, onu mu düşündüler, tasarımcılar ne yaptılar bilemiyorum. Aracımızın teknik verilerine geldiğimizde 7,5 beygirlik bir motoru var. Bu motor 7.2 Nm torka sahip ve bu tork değerini 6500 devirde veriyor. Yani 7500 devire kadar çıktığı söyleniyor motorun. Ya top speed'ini falan yapmadık henüz, rodaj evresinde. Nedir ne değildir bilemiyorum. Yani şurada derin bir saklama gözü var. Sadece burada var. Şöyle kolumu komple alıyor yani içine. Ondan sonra şöyle yaklaşırsak şurada şu renkli gördüğümüz yer USB bağlantısı oluyor. Şurada çok yüzeysel bir göz gibi, çıkıntı gibi bir şey var. Başka bir saklama gözü yok. Kontaktan sepeti açabiliyoruz. Tık sesini duyduğunda çekersek, çevirirsek anahtarı aynı anda. Sepet açılıyor. Ama bu sepette benim eleştirim şu. Yani bu kadar cüsseli bir motora hani yarım kaskın bile zor sığacağı, aynen zor sığacağı bir sepet koymaları.
Yarım kask. Ancak bir kask girer ona.
Yani şu sepeti biraz daha derin yapmaları bu cüsseli motorlarda daha iyi. Ama ve lakin şöyle bir çantası modelle beraber geliyor.
Mükemmel.
Ya ekstradan satın almanızı gerektirmiyor.
Çanta çok hoşumuza gitti bu arada.
Aynen.
Evet, çok güzel.
Aynen çanta hani büyük ama kaba bir
Sırtı yumuşak da.
Sırt dayaması iyi.
görüntüsü yok. Hı. Kendinden bir sırt dayaması var. Ve benim de şu çok hoşuma gitti. Şu anda basalım. Basınca açılmıyor. Şöyle bir elle de çekmek lazım. Ama ve lakin kontağı çevirdik. Kontağı diyorum, anahtar kilidini açtık. Çektik örneğin, anahtar yok. Ama şuraya bastığımız an çanta açılıyor. Kendinden bir kilit mekanizması var.
Kask zaten.
Yani 40 litrelerde herhalde standart 32 litre olan sepetlerden geniş bir sepet. Ama 50 litrelerde olandan da dar. Yani 40-42 civarında diyebiliyorum. Tam bilginiz varsa bunu videoya yorum yaparsanız seviniriz. Kaç litrelik bir sepeti olduğunu biz bulamadık. Şu an için bilemiyoruz. Dediğim gibi hani yolda giderken gezerken ekstradan anahtarı bir daha takayım da yeniden açayım derdiniz yok bunda.
Sepetin fitili de vardı.
Aynen, sepetin yalıtım için
Aynen.
Ses yapması için.
değil mi? Yani şunlar,
Yapmaması.
Fitilleri var.
evet, yani bu yalıtımı çok güzel sağlıyor. Çatır çatır ses gelmez. Yani ekstradan bir elle fitil çekmenize falan gerek yok. Ya kaliteli bir sepet takmışlar.
Şeyi bilgisini vereyim. New Light Pro'da serviste biz şey taktırdık. Fitili. Servisin taktığı orijinal fitil bile bu sesi engel olmadı ne yazık ki.
Ya bunda yani çok güzel ya, kalın bir fitil takmışlar.
Aynen.
Yani kendiliğinden olması çok hoşuma gitti şahsen. Hani genel bağlamında motoru beğendik.
Hani renk seçenekleri 3 tane vardı. Beyazı vardı, bu rengi vardı. Bir de koyu, yani füme siyah arası bir şeydi sanırım. O konuda da üçüncü rengi de belirtirseniz seviniriz videoda. Dediğim gibi motorumuzun özellikleri bu. Hocam aklına başka bir şey geliyorsa.
Yani oturma yerinin büyük ve ayrık olması güzel. Bir de şu ayak dayama yerleri çok rahat oluyor. Mesela yeni skuterlarda çok bunu göremiyoruz. İşte biraz daha dar oluyor ön tarafı.
Şu ayak dayama yerlerinin
Ama şu ayak dayama yerleri gerçekten çok rahat bir sürüş sağlıyor.
aynen sürerken
Ben genelde ayağımı oraya dayayarak gidiyorum. Bir de bunun ön far grubunda angel far olması, yuvarlak farların etrafında, mercek farın etrafında yuvarlak angel'lar var.
aynen.
O da çok hoş duruyor yani.
Şu angel'lar
Motorun etrafında gezdikçe aklımıza da geliyor.
Ben
Yani şu yakıt deposu, yani tekrar söyleyeyim, 9 litrelik bir yakıt deposu var ama yani ekstradan kapak olmalı. Ya şu kapak tek seferde işi hallediyor olması daha iyi olurdu. Şunu açıyoruz anahtarla. Ondan sonra bir de bir kapak daha açıyoruz.
bir kapak
Bu ekstra külfete girmiş. Hem ekstra masraf. Yani burayı kapatacak şekilde bir kapak tasarlanıp da tek anahtarla bu işin yapılabilmesi daha güzel olurdu. Eleştirilecek yönlerden biri. Dediğimiz gibi motor böyle. Yani çok şık. Aklımıza gelen bir şey yoksa sonlandıralım videoyu arkadaşlar.
sonlandırabiliriz.
Yani aklınıza sizin, izleyicilerimiz olan sizlerin takılan şeyler olursa, bizim eksik kaldığımız bilgiler olursa videonun altına yorum yaparsanız, kanalımızı beğenirseniz çok memnun kalırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.